Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Seher'in suçsuzluğunun en yakın zamanda ortaya çıkmasını istiyorsanız, Ziya'nın İkbal'e ne yapacağını merak ediyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yaman dedektifin söylediklerini dinledikten sonra ne yapacak? Seher Yaman'ı bırakıp konaktan gidecek mi? İkbal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak mı? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde artık gerçekler ortaya çıkmaya başlayacak. Çünkü hatırlarsanız dedektif gerçekleri ortaya çıkaracağını söylemişti. İkbal ve Zuhal de gerçeklerin ortaya çıkmaması için elinden geleni yapmıştı. Hatta İkbal dedektifin sesini kesmek istemişti. Çünkü gerçekler ortaya çıkarsa Yaman'ın Zuhal'i yaşatmayacağını bilmekte. Dedektif ise İkbal'in kendisine tuzak kurduğunun farkına varacak. Dedektif artık İkbal ile bir anlaşma yapmayacak. Bunun sonucunda da dedektif gerçeklerin yazılı olduğu dosyayı Yaman'a verecek. Ama büyük ihtimalle Seher o zarfı görecek. Bunun üzerine Seher sonunda gerçekleri öğrenecek. Seher mektupta yazanları okudukça büyük bir üzüntü yaşayacak. Çünkü Seher Yaman'ın neden kendisine kötü davrandığını fark edecek. Ayrıca Seher Yaman'ın kendisini para avcısı olarak gördüğünü sanacak. Seher bu bilgiyi öğrenir öğrenmez Yaman'dan hesap sormaya gidecek. Yaman ise ne olup bittiğine bir anlam veremeyecek. Yaman Seher'in öfke dolu bakışlarından şüphelenecek. Seher ise gerçeklerin olduğu zarfı Yaman'a gösterecek. Yaman dedektifin yazdığı mektubu okuyunca hayatının şokunu yaşayacak. Yaman ilk başlarda yazılanlara inanmak istemeyecek. Çünkü Yaman'ın çocuklukta yaşadıkları Seher'e güvenmemesine neden olacak. Yaman ardından gerçeklerin peşine bizzat kendisi düşecek. Yaman Nedim ile birlikte olup sahte dosyaların gerçekliğini araştıracak. Yaman gerçeklerin peşine düştükçe büyük bir pişmanlık yaşayacak. Çünkü Yaman dosyaların sahte olduğunu görecek. Yaman ardından Seher'den özür dilemek için hemen konağa gidecek. Ama Seher asla Yaman'ı affetmeyecek. Hatta Seher Yusuf'u da alıp konaktan ayrılmaya karar verecek. Yaman ise suçlu olduğundan Seher'in gitmesine engel olamayacak. Seher de Yusuf'u alıp Nadire annenin yanına gidecek. Seher Nadire anneye olup bitenleri anlatacak. Nadire anne de Seher'e her zaman destek olacak. Yaman da gerçekleri öğrendiği için hemen Zuhal'in yanına gidecek. Yaman Zuhal'den hesap soracak. Yaman ardından İkbal'e de hesap soracak. Ama İkbal bu olanların ondan kaynaklanmadığını söyleyecek. Yaman ise İkbal'e güvenmeyi tercih edecek. Çünkü İkbal tüm planlarını Selim ve Zuhal üzerinden yaptı. İkbal hiçbir zaman kendisini Yaman'ın gözünde kötülemedi. Hatta İkbal Yaman'ın yanında her defasında iyi davrandı. Yani tüm suç Selim ve Zuhal'e kaldı.
Zuhal de İkbal'in konaktan kovulmaması için tüm suçlamaları üstlenecek. Bunun sonucunda da İkbal konakta kalmaya devam edecek. İkbal ve Zuhal'i çok kötü bir sonun beklediğini belirtelim. Çünkü final bölümüne doğru Yaman tüm gerçekleri öğrenecek ve İkbal'in bir katil olduğunun farkına varacak. Yaman Seher ve kendisine yapılanların tüm kötülüklerin bedelini İkbal'den soracak. Hatta Yaman İkbal'i öldürmeye çalışacak. Ama Seher Yaman engel olup Yusuf için İkbal'i öldürmemesini söyleyecek. İkbal de sonuç olarak tutuklanıp hapse girecek. İkbal bu süre içinde yaptığı kötülüklerden dolayı büyük vicdan azapları çekecek. İkbal yaptığı kötülüklerden pişman olsa da geçmişi geri getiremeyecek. Bu yüzden İkbal, Seher ve Yaman'a yaptığı kötülüklerin bedelini ödeyecek. Bundan dolayı İkbal kötü bir insan olarak anılmaktan hoşlanmayacak. Nedenle İkbal iyi bir insana dönüşecek. Ama geçmişte yaşananlar Yaman'ın İkbal'i affetmesine izin vermeyecek. İkbal'den önce de Zuhal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak. Çünkü İkbal tüm kötülüklerini yaparken Zuhal'i kullandı ve hiçbir zaman kendisini yaptığı kötülüklere dahil etmedi. İkbal Kırımlı mirasını istediği için Zuhal'i kendisi feda edecek. İkbal yaptığı tüm kötülükleri Zuhal yapmış gibi gösterecek. Yaman da Zuhal'in gerçek yüzünü görüp onu hayatından çıkaracak. Zuhal de bu olanları kaldıramayacak. Bunun sonucunda da Zuhal Seher'i öldürmek isteyecek. Çünkü bu süre zarfında Zuhal'in psikolojisi bozulacak. Selim ise Seher'i elde edene kadar çabalayacak. Selim Seher'i elde etmek için Yaman'ı ortadan kaldırmak isteyecek. Hatta Selim defalarca Seher'e kötü planlar yapacak. Ama Selim ne yaparsa yapsın Seher'i elde edemeyecek. Selim Seher'i elde edemediği için hayatına son vermek isteyecek. Selim canına kıymaya çalışsa da bunda başarısız kalacak. Bunun üzerine Selim bir daha asla Seher'e kötülüklerde bulunmayacak. Yani Selim tamamen Seher'in hayatından çıkacak. Ayrıca Zuhal ve Selim bu süre içinde birbirlerine destek olacaklar. Zuhal Yaman'da göremediği aşkı Selim'de görecek. Selim de Seher'den alamadığı mutluluğu Zuhal'den alacak. Yani onlar arasında bir yakınlaşma yaşanabilir. Ayrıca ilerleyen bölümlerde Yaman ve Seher'in bir bebekleri olacak. Yaman baba olmak istediği için Seher'den bir istekte bulunacak. Seher de Yaman'ı baba olmaktan mahrum etmemek için bu isteği kabul edecek. Bunun sonucunda da Seher hamile kalacak. Seher ardından bebeğini dünyaya getirecek. Yusuf ve Yaman da bu bebeğin gelmesiyle çok mutlu olacaklar. Ayrıca Kiraz ve Ali de evlenip çok mutlu olacak. Ama Kiraz'ın ölme ihtimali de bulunmakta. Çünkü Kiraz yine burnunu büyük belalara sokacak. Kiraz bu dikkatsizliği sonucu ölerek dizimizden ayrılacak. Ali de Kiraz'ın ölümünden sonra büyük bir yas tutacak. Ali'nin hayata dair hiçbir amacı ve sevinci kalmayacak. Ama tüm ümitlerin tükendiği noktada yeni umutlar doğacak. Tam o sırada Ali'nin hayatına yeni birisi daha dahil olacak.
Ali de Kiraz'a duyduğu aşkı bu kişide görecek. Ayrıca Adını Sen Koy yapımcısı Nazmiye Yılmaz olduğu için dizimizin sonu kötü bitebilir. Çünkü Adını Sen Koy dizisinde en son ana karakterin ölümüne herkes şahit olmuştu. Bu sebeple Seher ve Kiraz'ın ölebileceğini belirtelim. Seher de büyük ihtimalle ya doğumda ölecek ya da Yaman'ın düşmanları Seher'i öldürecek. Yaman da Seher'in vedasıyla büyük bir yıkım geçirecek. Bundan sonra Yaman hayatını devam ettiremez hale gelecek. Çünkü Yaman Seher'i canından çok sevmekteydi. Ama yine de Yaman hayatına devam edecek ve diziye yeni kişiler katılacak. Yaman ilk başlarda kimseye bir şans tanımayacak. Ama sonradan Yusuf ve bebeği için buna mecbur kalacak. Tabi bunu da söylemekte fayda var. Dizinin senaristi Nazmiye Yılmaz sürpriz yaparsa dizimiz güzel bir sonla bitecek. Yaman ve Seher Yusuf'un hasta olmadığını öğrenince çok sevinecek. Çünkü Yusuf'un yaşaması ikisini de canından çok istemektedir. Bundan sonra Yaman ve Seher daha da yakınlaşacak. Yaman artık Seher'den şüphelenmediği için Seher'e iyi davranacak. Yusuf sayesinde Yaman ve Seher'in arası düzelecek. Ama hala Yaman ve Seher aralarındaki sorunu çözemediler. Bu yüzden Seher gerçekleri öğrendiğinde araları iyice bozulacak. Çünkü Seher Yaman'ın kendisine güvenmediğini fark edecek. Bunun sonucunda da Seher kendisine güvenmeyen birisiyle yaşamak istemeyecek. Ayrıca İkbal ve Zuhal dedektif meselesini çözemedi. Çünkü dedektif son anda kendisine para getiremeyeceklerini öğrendi ve dedektif ortadan kayboldu. İkbal dedektifi bulup ortadan kaldırmayı planlayacak. Ama olaylar hiç onun istediği gibi gitmeyecek. Çünkü aramalarına rağmen dedektife ulaşamayacaklar. Bu yüzden dedektif gerçekleri anlatan bir zarfı konağa yollayacak. Seher de zarfı gördüğünde açacak. Seher zarftaki bilgileri okudukça büyük bir yıkım geçirecek. Çünkü Seher Yaman'ın kendisine neden dolayı kötü davrandığını öğrenecek. Ve Seher Yaman'a hesap sorup gerçekleri yüzüne aykıracak. Yaman zarftaki gerçekleri gördüğünde ne yapacağını bilemeyecek. Çünkü Yaman Seher'e güvenmediğini hatırlayıp pişman olacak. Hatta Yaman'ın hakkında Seher'e yaptığı hakaretler gelecek. Yaman bunları hatırladığında pişman olacak. Ve Yaman hemen Seher'den af dileyecek. Peki sizce Seher Yaman'a bu olanlardan sonra nasıl tepki verecek? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.